Ve Kripto Kafalar'ın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Telegram'dan sizlere sorduğum istediğiniz altcoin'lerin analizlerini olabildiğince elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Ayrıca Bitcoin analizi de olacak bu videoda. Hepsi videonun devamında, önemli kritik uyarılarım her zaman olduğu gibi olacak. O yüzden atlamadan videonun tamamını izlemen senin için faydalı olacaktır. Öncesinde bu videoyu beğenmeyi, abone değilsen de abone olmayı lütfen unutma. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ilk etapta Bitcoin analiziyle başlıyorum. Şurada bir gap'imiz vardı. 105.185 dolar ile 105.765 dolar arasında bir gap'imiz vardı. CM fiyatından bahsediyorum. Hop, yukarıdan aşağıya doğru kademeli bir şekilde bunu doldurdu. Zaten son günlerde İsrail-İran durumundan kaynaklı olarak ortalık inanılmaz karışık. Bitmiyor abi. Bitmiyor. Yani son 1-1,5 yıldır bunların derdi bitmiyor. Ha, tam böyle yüzümüz güldü derken bunlar bir anda böyle bir ortaya çıkıyorlar. Ben anlamadım yani. Evet arkadaşlar, sineğin yağını çıkartmaya çalışıyoruz. Sineğin yağını çıkartmaya çalışıyoruz. Ayrıca çok önemli bir on-chain verisi göstereceğim sizlere birazdan arkadaşlar. Şurada bakın. Bakın şurada çok iyi izleyin. 109.705 dolar ile 109.670 dolar arasında 15 dakikalıkta bir gap'imiz var. Bitcoin bu 15 dakikalık gap'leri de doldurmayı sever. Bakın unutmayın, 109.700'ler, tamam mı? Hemen Bitcoin analizine geliyorum arkadaşlar. Şuradaki zaten 110.000 dolar hedefim Bitcoin'de gelmişti. Oraya hatta nokta atışı geldi. 110.556 dolarlar olduğunu söylemiştim. Oraya dokundu, ardından tekrardan düzeltmeye devam ettik. Şimdi ise arkadaşlar bir düşen kamamız bulunuyor Bitcoin tarafında. Şuraların kırılımı önemli. Bakın 108.209 dolarların kırılımı önemli. 108.209 dolarların kırılımı önemli. Şuralara çıkarsak, 109.000 dolarlara ortalama çıkarsak bizim için daha güvenli alan olacaktır. Az önce sizlere ben gap'te ne dedim? 109.600-700 dolar arasını unutmayın demiştim. Oralar bizim için daha da güvenli alan olacaktır. Ortalama 108.210 dolarların üzerine kendimizi atarsak tabii ki de şöyle bir uyarım var arkadaşlar. Şuraları da test edebiliriz. Bakın temel tarafta haberlerde gelişmeler ciddi anlamda çok kötü. 102.784 dolarları da tabii ki de düşen takozun alt destek noktası olan buraları deneme ihtimali de var Bitcoin'in. Bunu da söylemem gerekiyor. Çıkma ihtimali olan kısım 113.533 dolar. Ben sizlere 113.000'i ilk defa söylemiyorum. 110.000'lerden sonra zaten ben 113.000 dolarlara doğru gidebileceğimizi söylemiştim. Ancak ardından düzeltmeye girdik. Hala oralara çıkma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar sizlere bir on-chain verisi paylaşmak istiyorum. Bugün dikkatimi çekti. Bu gördüğünüz grafik bireysel yatırımcıları anlatıyor. Yani bizleri anlatıyor. Bitcoin ortalama 104.000 105.000 dolar civarında hareket ederken arkadaşlar burada yeşil grafiğimiz bireysel yatırımcıları gösteriyor. Tamam mı? Yeşil çizgi. Bu yeşil çizgi son aylarda tepe noktalara gelmiş. Bu hangi aylara denk geliyor? Kasım, Aralık aylarına denk geliyor. Bu alevli zamanların, işte Trump'ın geldiği zamanlar vesaire. Ancak son haftalarda momentum inanılmaz seviyede azalmış durumda. Transfer hacmine de gelecek olursak turuncu çizgimiz transfer hacmi 2021 boğa sezondaki zirvelerin oldukça altında olduğunu görebiliriz. Bu da bireysel yatırımcının henüz büyük ölçekte piyasaya dönmediğini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bireysel yatırımcının geçmişte çok fazla geldiği kısımlarda aslında grafiğe baktığımızda biraz zirveyi işaret ediyor bize. Şu anki grafikte ise aşırı bir talep henüz gözlemlenmiyor. Yani kabaca toparlamam gerekirse son zamanlarda fiyat yükselmiş ancak bireysel yatırımcı oyunun içerisinde değil. Kesin olmamakla birlikte önümüzdeki süreçte potansiyel bir yükselişin habercisi olabilir bu grafik. Altında çizmem gerekiyor. Sizlerle her bilgi olabildiğince net bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, Ethereum'da ben 1800 dolarların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak hedefimin 2850 dolarlar olduğunu söylemiştim. Ethereum'da da 2799 dolar ile 2797 dolar arasında minicik bir gap'imiz bulunuyor. Orayı doldurmayı deneyebilir. Grafiğine bir bakalım. Grafiğimizde arkadaşlar Ethereum'da yine biraz düşen kama, kısmi simetrik üçgen, alt destek noktası 2414 dolarlar. Buraları test edebiliriz Ethereum'da, ancak şuraların üzerine çıkarsak 2614 dolarların üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak eğer buranın üstünde kalmamız gerekiyor bakın. 2614'lere gelip tekrardan aşağıya inersek bu red yediğimiz anlamına geliyor. 2942 dolarlara doğru bir hareket gerçekleştirebiliriz. Gap'imiz neredeydi? 2800 dolarlardaydı. Pepe analiziyle devam ediyorum arkadaşlar. Ben sizlere YouTube ve Telegram'dan sordum. Tamamen sizlerin istekleri doğrultusunda bu analizleri yapıyorum. Pepe tahmini olarak 951'lerden dönebilir. Tamam, 951'leri test edebilir. Ancak Pepe'den adam akıllı bir yükseliş bekleyebilmemiz için ki günlük grafikte de şu an kesinlik yok ancak bir Golden Cross ihtimalimiz olabilir. Ben bunu takip edeceğim. Tahmini işte 3-4 gün sonra bu gerçekleşebilir. Pepe'de arkadaşlar gerçekten bir yükselişten bahsedebilmemiz için şuraları kırması gerekiyor. 1174'leri kırması gerekiyor. Pepe tekrardan 1553'leri görebilir. Cyber'a bir bakalım arkadaşlar. Cyber'da ben sizlere geçtiğimiz günlerde 1 dolar 65 centlerin hedefini vermiştim. Ancak piyasayla birlikte Cyber'da tabii ki de düştü. Ancak bir Golden Cross ihtimalimiz var, tamam mı? Bunu fiyatlayabilir. Fiyatlamaya başlayabilir. Cyber şurası önemli. Bak 1 dolar 34 centlerin üzerinde kalacağız. Tamam, ilk etapta bu. 1 dolar 34 centlerin üzerinde kalıcılığımızı sağlarsak Cyber'ın hedefi, hemen şöyle nokta atışı düzeltelim, 1 dolar 64,5 centler olacaktır. XRP analiziyle devam ediyorum. Fincan kulp hareketi yapabiliriz. Tamam mı? Şurada gördüğünüz yeşil çizgi var ya. Bunu yapabiliriz. Bakın bu iki grafikte aslında bir nebzede birbirini destekleyecek. Eğer ki piyasa bozmazsa, bu formasyonlar çalışırsa, bakın altını çiziyorum, bu formasyonlar çalışırsa XRP 2 dolar 55 centlere gidebilir. İkinci bir grafiğimize bakıyoruz. İkinci bir grafiğimizde düşen bir takozumuz var. Bu düşen takozun hedefi iç derinliğimizi, takozun iç derinliğini alırsak bu da direkt nokta atışı 2 dolar 55-56 centlere gidiyor. İki grafikte de aslında destekliyor bunu. Evet, bir Rose analiziyle devam edeceğim. Rose'u da analiz etmemi istediniz arkadaşlar. Rose'da da düşen takozun alt destek noktası şurası. Buraları test edebilir. 2111'leri test edebilir. Anlık olarak 2383'lerde. Eğer ki Rose 2760'ların üzerine çıkar, burada da kalıcı olursa ki şuraları gelirsek daha güvenli alanda oluruz. 2953'ler, ancak şurada biraz zorlanabiliriz. O kırılım gerçekleşirse eğer. Şurada biraz zorlanabiliriz. 3050'lerde zorlanabiliriz. O kırılım gerçekleşirse dediğim gibi Rose'un olası bir yükseliş potansiyeli şurası olacaktır. 3724. Ancak dediğim gibi arkadaşlar uyarılarımı unutmayın. Bu takozların alt destek noktalarını da sizlere veriyorum. Gala analiziyle de devam edelim. Gala'da da bir düşen takozumuz bulunuyor. Bu takozun alt destek noktası şurası. 1310. Buraları test etme ihtimalimiz var. Eğer ki Gala 1618'lerin 1620'lerin üstüne çıkarsa ki 1700 1800'ler gelirse daha da güvenli alan olacaktır bizim için. Bu dediklerimin gerçekleşmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar direkt doğrudan yükseleceği anlamına gelmiyor. Senaryoları size anlatıyorum. Gala'nın hedefi 1980 olacaktır. Ayrıca arkadaşlar Magic'te sorulmuş ancak Magic'i ben geçtiğimiz günlerde zaten analiz etmiştim. Yani piyasa bozdu ancak Magic hedefe geldi, hatta üstüne de çıktı. Kırılım bölgemiz 1337 idi. Hedefimiz 1656'lar, yani %24'lük bir yükseliş orada zaten yakalamışız. Ancak Magic daha da devam ederek %36'lık bir yükseliş yaşadığını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenirseniz ve abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.